Bugün Twitch yayıncılarına iyi yayıncısın ve kötü yayıncısın diyerek tepkilerini kaydedeceğiz.
Kötü bir yayıncısın. Hayır hayır.
Kötü bir yayıncı mı? Anlamadım ki. Sevmiyorsan abi çarpı var.
Kötü bir yayıncısın, sağ ol.
Maalesef kötü. Teşekkür ediyorum Barancığım. Allah razı olsun. Beni kötü bir yayıncı ilan ettiğin için. Ananı sikim, benden iyisi yok. Orospu çocukları gel.
Kötü bir yayıncısın. <laughs> Teşekkür ederim.
Baran Başkan kötü bir yayıncısın. Kanka keşke bunu şey yapana kadar, buraya yazana kadar geri gitseydin ya.
Kötü bir yayıncısın.
İzleme lan tamam.
<laughs> Bu eleştirilerin bak ne haber ya dostum.
Kötü bir yayıncısın. Biliyorum. Senin gibi kötüyüm.
Kötü bir yayıncısın. Ya ama sen yap o zaman ya.
Okay.
Al yeni gönder. Yanlış benim kaptan. Baba.
Kötü bir yayıncısın, teşekkür ederim.
Kusura bakma, kötü bir yayıncısın. Eyvallah. Çünkü yayıncı değilim, YouTuber'ım. Ha, nasıl koydum?
Teşekkürler Baran. İzlemeyebilirsin.
Kötü bir yayıncısın. Teşekkür ederim.
Baran Başkan takibin için teşekkürler. Şimdi siktir git.
Kötü bir yayıncısın. Teşekkür ederim.
Baran Başkan çok kötü bir yayıncısın demiş. Öyle mi tatlım? Tamam. Emirhan. Baran, aslında sen insanmışsın.
E siktir git o zaman Baran. Siktir git lan orospu çocuğu.
Kötü bir yayıncısın maalesef. Yani senin düşüncen.
Kötü bir yayıncısın. Çok teşekkür ederim ya. Ne yapalım? Elimizden geldi.
Çok iyi bir yayıncısın. Teşekkür ederim Barancığım.
Çok iyi bir yayıncısın. Teşekkür ederim.
Çok iyi bir yayıncısın. Teşekkür ederim kanka ya.
Çok iyi bir yayıncısın. Öyle mi? Hemen buna mı kanaat getirdim?
Çok iyi bir yayıncısın. Çok teşekkür ederim Baran.
Çok iyi bir yayıncısın. Teşekkür ederim Barancığım.
Çok iyi bir yayıncısın. İzlemedim ki. <laughs> Nereden biliyorsun iyi olduğumu?
Teşekkürler Barancığım.
Çok teşekkür ederim Baran, sağ olasın.
Baran Furkan çok iyi bir yayıncısın. Estağfurullah efendim.
Çok iyi bir yayıncısın. Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Çok iyi bir yayıncısın. Teşekkür ederim Baran. Çok teşekkür ederim.
Nasıl deneyim? Bekle dur, tavana göstereyim sana.
2 hours later.